Nasıl yani? Siz de mi ayrıldınız?
Ya onun gibi bir şey.
Ne oldu?
Ya Gülüşen içimden aşırı kıskanç bir adam çıkarıverdi.
İçinden mi çıkarıverdi?
Ya bende yoktu önceden öyle şeyler.
Ne yapıyor? Millete boncuk mu dağıtıyor?
Her önüne gelenle şakalaşıyor ya. Ne lüzum var kardeşim? Benim şakalarıma gül yeter.
Bunların hepsi böyle İzzet, boş ver.
Dört tane mesaj attım. Uzun uzun cevap yok. Ya ben adı Gülüşen Somuncuoğlu olan bir kadına akrostiş şiir yazmış adamım. Da bize reva mı bu kardeşim ya?
Siz ayrılmadınız yani. O seni bıraktı.
Ara verdik diyelim.
Ara vermediniz, o seni bıraktı.
Ben şu anda anlıyorum ki sen aşk acısı çekerken dertleşilecek bir adam değilsin Zerre.
Tam tersi lan manyak. Ben de aynı durumdayım, görmüyor musun?
İyice temizle İzzet. Üstün körü olmasın. <clears throat>
Hayırdır nereye?
Niye soruyorsun ki?
Niye söylemiyorsun ki?
Söylerim canım, nedir? Halam Afyon'dan bir şeyler göndermiş, onu almaya gidiyorum. İyi günler size.
Uzun uzun mesaj atmak iyi bir şey değil. Kadınlar bunu sevmiyor. Bunu artık öğren İzzet ya.
Baktılar burada başlarına bela oluyorum. Beni okula gönderdiler ta İsviçre'ye.
İsviçre, evet.
Hmm. Alp dağlarının eteğinde. Güzel bir yerde ha.
Alp Dağlar, evet.
İşletme okumamı istiyordu babam. Şirket yönetimini falan öğreneyim diye. Okula gitseydim öğrenirdim belki de ha. <laughs>
E gittim dedin ya.
Ya oraya gittim de okula pek uğradım diyemem.
Ne yaptın peki?
Yedim, içtim. İtalya, Fransa gezdim falan <laughs> takıldım işte.
Şimdi bakınız Tayfun Bey.
Ya bey deme ne olur ya. En azından bunu yapma. Tamam benden hoşlanmıyor olabilirsin ama ismimi söyle bari.
E, mevzumuz hoşlaşmak değil.
Hoşlaşmak. <laughs> Bence de daha güzel bir kelime.
Yanlış mı konuştum?
Yo, hayır hayır. Şahane konuşuyorsun. Devam et lütfen.
Sen neden devamlı beni çağırıyorsun? Ya onu sormak için geldim ben. Bir de dükkan işini soracaktım.
Bak Yıldız, benim sana söylemek istediğim şey şu.
Ben bomboş bir adamım, tamam mı?
Ay estağfurullah.
Hayır hayır gerçekten öyleyim. Bomboş bir adamım. Yani benim en belirgin özelliğim bu. Hatta bir gün hoca bana şey demişti. Senin derdin bir derdin olmaması demişti.
Hı.
Ya ben o günden beri bunu düşünüyorum. Ve sonunda kendime çok güzel bir dert buldum.
Neymiş o güzel dert?
Sensin. Sen benim şu an hayattaki tek derdimsin Yıldız.
Ben senin derdin miyim?
Hatta sen benim başıma gelmiş en güzel belasın be.
Gündüz gözü bela anma şimdi. <laughs> Sen çocuk gibi bir şeysin ya.
Evet, öyleyim. Yıldız benimle gelir misin?
Nereye?
Bir yere davet etsem seni.
Nasıl yani? Nereye? Nasıl?
Ay yok yok yok. Hayır öyle bir şey değil tabii ki. Ya biz hafta sonu arkadaşlarla bir geziye çıkacağız da.
Hı. Gezi.
Ha, Piraye de geliyor. Böyle bir arkadaş grubu. Meet and Wine.
Ne ne ne?
Çok tatlısın ya.
Bir şey anlamadığım zaman tatlı görünmek istemem doğrusu. Ya.
Ya şey diyorum işte yani hani birbirimizi tanırız, vakit geçiririz. Arkadaş gibi. Tanırız birbirimizi işte. Hem senin için de bir değişiklik olur. Gene de benden hoşlaşmazsan söz bir daha aramayacağım, tamam? Erkek sözü, izci sözü, harbi kadın sözü. Hangisini seçersen. <laughs>
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Şöyle mi?
Hı.
İzci mi oluyor?
Bu izci evet.
Selam hocam.
Ne haber Zerre, iyi misin evlat?
Hocam senin de vaktiyle dediğin gibi. Ben bir küçük zerreyim. Gene de fazla geliyorum bu dünyaya.
Hmm. Anlıyorum ki yaran derin ama benim de çıkmam lazım. Sonra konuşalım, olur mu?
Boş ver hocam, konuşup ne yapacağız?
İzzet, yaralı kardeşi sana devrediyorum. Görüşürüz.
Hep bende zaten.
Yıldız yukarıda mı?
Yok, sabah erken çıktı. Hafta sonu için halasının yanına mı ne gidecekmiş? Neredeyse artık şu meşhur hala.
Ha, tabii kesin halasına gitmiştir.
Okula geç kalmayayım ben de.
Tabii tabii.
İyi günler Zerre.
Saygılar hocam.
Görüşürüz ablam.
Nereye gitti o?
Kim?
Anlamazdan gelme Dilber. Yıldız nereye gitti?
Ha. O şey ya, e, aniden halası hastalanmış, rahatsızlanmış da ona gitti birden. Hastaneye kaldırmışlar falan yani aniden gitmek zorunda kaldı.
Ha. Bana niye bir şey demediniz?
Dedim ya işte Zerrecim aniden gitmesi gerekti diye.
Zerreciğim.
Ne, ne oldu?
Sen bana ya kızdığın zaman ya da yalan söylediğinde Zerrecim dersin.
<laughs> Ne yalan? Sen ne diyorsun ya? Ne yalan söylemesi falan.
O adama gitti değil mi?
Hangi adama?
Ya Dilber gözünü seveyim yapma.
Ya ne dedim ya Zerre halasına gitmiş diye işte.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen niye inanmıyorsun oğlum?
Gördüm onları çünkü.
Gördün mü?
Kafeye gittiler, güldüler, eğlendiler.
Sen takip mi ettin kızı?
Vay be. Dünyaya bak sen ya. Benim mahkemem hala devam ediyor ya. Ben sizin... Aman neyse ya.